23 Nisan neşe doluyor insan. Unuttum ya. Bir dakika ya, baştan ya. 23 Nisan neşe doluyor insan. Her yerlerler. Ya of, ağzım takılıyor ya. Baştan. 23 Nisan neşe doluyor insan. Her yerlerler. Ya yapamıyorum. Baba! <laughs> Baba!
Efendim kızım. Söyle kızım.
Ağzım dolanıyor.
Nasıl? Ne? Kızım ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl ağzın dolanıyor?
Babacığım yani bir şey söylerken şiirde ağzım takılıyor.
Ay Şirin var ya, ödümü koparttın, ağzım dolanıyor deyince ben de dedim kıza bir şey oldu. Heh.
Baba, baba dinler misin beni?
Ne oldu söyle.
Dinle, dinle.
Tamam dinliyorum.
23 Nisan neşe doluyor insan. Her yerlerler, her yerlerler dolanmış bütün dünya. Başka şiirdi baba bu. Şimdi bak aklım çok çalışıyor.
Kızım.
Bir şiir okurken öbür şiiri geliyor aklıma. O şiirden o şiire. Baba 23 Nisan'da ben şiir okuyamayacağım galiba.
Kızım bir otur bakalım, bir otur.
<laughs> Okutuydum.
Bir otur. Kızım çok mutluyum zaten. Yarın 23 Nisan, sen de inşallah gideceksin şiir okuyacaksın değil mi?
Evet baba, bak şimdi ama şöyle bir şey yapmamız lazım.
Ne yapmam?
Öğretmen şiir gönderdi herkese. Sonra dedi ki bu şiiri dedi okuyun dedi.
Heh.
Herkes ezberlesin. Yani bana bir şiir verdi. Herkese ayrı şiirler vardı. Anladın mı babacığım?
Anladım, anladım ben seni güzel evlat.
Ama o şiiri nasıl yapacağım işte onu bilmiyorum babacığım ya.
Ya ezberleyeceksin, bir şey yok kızım. Mesela bak neydi? Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan değil mi?
Evet.
Ha, bunu böyle ezberleyip çok güzel okuyacaksın. Ben neye seviniyorum biliyor musun?
Evet.
Ben böyle küçükken, senin yaşlarındayken böyle bir 23 Nisan geldiği zaman, 29 Ekim geldiği zaman böyle çok heyecanlanırdım. Aynı heyecan sende de var.
Mesela baba bak şimdi şöyle, başı şu, sanki her tarafta var ama şarkı gibi oluyor.
Ha. Tamam şöyle yapalım o zaman. Şarkı gibi ezberlemeye çalış.
Öyle mi?
Mesela ver, yapayım ben mesela. Bu mu?
Evet.
Mesela tamam. Şarkı gibi yapacağım, sonra ezberleyeceğim.
Evet babacığım.
Mesela bak. Sanki her taraf yaf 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 vardı bir dünya.
Babacığım. <laughs>
Kızım ne oldu? Ha, sen şarkıyı mı beğenmedin?
Öyle olmaz.
Dur değiştireyim o zaman.
<laughs> Babacığım öyle olmaz.
Dur dur dur. Çünkü En şerefli, en mutlu gün.
Allah Allah!
Ne oldu, güzel mi?
<laughs> Babacığım öyle olur mu ya?
Kızım işte böyle bir metot. Tamam, sen bu tür müzikleri bilmiyorsun. O zaman ha rap dinliyorsun sen. Rapçe yapalım, tamam mı?
Vah vah!
Wo wo.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en neşeli mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşe doluyor insan. Yok yok.
Aferin, aferin kızıma.
Baba ben böyle gidersem öğretmen bana sıfır verir.
Sıfır vermez, sıfır vermez. Bak bunu bir milli görev olarak düşünmek lazım, tamam mı?
Olmaz baba. Olmaz.
Neden? Çünkü Atatürk bunu, değil mi? Siz çocuklara armağan etmiş, değil mi çocuklar?
Evet.
Heh, evet. Ne yapacaksın o zaman? Sen de bir çocuk olarak, bu milletin bir çocuğu olarak bu şiiri güzelce ezberleyip arkadaşlarının, öğretmenlerin karşısına çıkacaksın ve okuyacaksın.
Okuyacağım.
Evet, şöyle düşün. Bu ülkeyi Atatürk kurmuş, değil mi güzel kızım?
Evet babacığım, Cumhuriyeti bize armağan etti.
Ve çocuklara armağan etti. Niçin?
Niçin biliyor musun? Biz daha çok sevinelim, mutlu olalım, haklarımız olsun diye.
Heh. Aferin güzel kızım.
Çünkü babacığım çocuk deyip geçmeyeceksin. Çocuklar bugünlerin, yarınların geleceğidir.
Evet, hem de yeni bir cumhuriyet olduğu için o da daha bir çocuk, değil mi? Ülkemiz de bir çocuktu, öyle düşün.
Evet, çünkü Cumhuriyet çocuk bayramı.
Evet, çok güzel.
Hayır babacığım, seni sınava tuttum. Cumhuriyet bir çocuk bayramı değildi.
Nedir?
23 Nisan bir çocuk bayramıdır.
Tamam, 23 Nisan Çocuk Bayramı. Şimdi madem Atatürk bu bayramı sizlere hediye etti, en güzel şekilde bir bu vatanımızın için çalışacağız, değil mi?
Evet de. Gidelim kazma kürek çalışalım mı?
Kızım öyle değil yani, güzel okullar okuyacaksın, eğitimine önem vereceksin. Tamam mı? Bir şey düşünürken ilk önce bu vatanda yaşayan insanları ve vatanını düşünerek hareket edeceksin, anladın mı?
Anladım babacığım. Zaten ben vatanımı çok seviyorum.
Aferin, ben biliyorum seni, ben biliyorum.
Seviyorum.
Yarın için çok güzel bayraklar bile hazırladım, biliyor musun?
Ay canım babacığım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen sakın şu şiirden de korkma. Şimdi
Başka ikinci bir şeyi öğretmen dedi ki eğer dedi birincisi iki tane gönderiyorum dedi. Bir tanesini beğenmezseniz yani onu da ezberleyin, ikincisini de ezberleyin dedi.
tamam, o zaman şöyle yapalım. Hangisini okumak istiyorsan şöyle ilk önce çıkacaksın. Derin bir nefes alacaksın ilk önce. Anlaştık mı?
<laughs>
Evet kızım, tamam. Ondan sonra aklına bu ülkeyi kurtaranlar gelecek. Kahraman.
Atatürk.
Evet, Atatürk, diğer silah arkadaşları, Mehmetçik.
Fevzi Çakmak Paşa.
Tamam, tamam kızım, ve bütün halk ne yaptı? Bu ülke kurtulsun diye uğraştı, öyle değil mi?
Evet babacığım.
Onları aklına getireceksin. Peki onlar bu ülkeyi kimler için kurtarmak istedi?
Benim için.
Yani sadece senin için değil, çocuklar için, değil mi?
Ha, çocuklar için.
O zaman sen de onların bu şeyini Hak olarak şeyi çıkartacaksın yani.
İnşallah babacığım.
Tamam, tamam mı? Böyle güçlü olacaksın kızım.
Güçlü olacağız.
Al bakalım şimdi.
Alıyoruz.
Benim kızım her şeyi yapar.
Her şeyi yaparım.
Oku bakalım.
Öbürünü okuyorum.
Tamam, öbürünü oku.
Rahat hazır ol de.
Kızım rahatla, şiirde rahat hazır ol.
Ama öğretmen sınıfta öyle yapıyor.
Tamam kızım, rahat. Hazır ol. Dur. O zaman ben bir anons geçeyim. Sayın Şirin. Kızım öyle yapma. Öyle yapma, öyle gülme. En böyle başınla, tamam mı? Selam.
Baba ciddi olayım mı?
Ciddi ol.
Ben ciddi olmasını biliyorum.
Tamam. Ve güzeller güzeli şiirimizi.
<laughs> Ha, ciddi.
Kızım ben anons ediyorum ama. Anons ediyorum.
Ciddi olayım.
Ciddi ol. Güzeller güzeli Şirin Gündüz size şiirini okuyacak. Oku bakalım.
Bu ne dolu bir sabah, ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı coşkun yürekler, sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler tombul yanaklı yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklarla dolu. Yeniden oluyor her şey yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden, Atatürk andımız en kutlu sancak.
Bravo. Seninle gurur duyuyorum kızım benim. Gurur duyuyorum. Aferin sana, ezberledin işte.
Ezberledim babacığım, ezberliyorum yani. Biraz daha ben gidip şimdi çalışacağım. Sen beni sakın rahatsız etme.
Tamam.
Bence yemeğe de çağırma. Yemeğe de yarın yiyeyim.
Tamam.
Ben bunu ezberleyeceğim. En güzel şiiri okuyacağım.
Helal olsun kız sana. Vallahi helal olsun. Gurur duydum işte, her Türk genci, her Türk çocuğu böyle olacak ya. Hadi bakalım. Oh.